Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars üçüncü parttayız tabi. Yani üçüncü uzun videodayız. Ben artık böyle kısa, neydi, nasıl desem, kısa videolar çok atıyorum. Bir de şunları biriktirdim, onları açacağız. Kısa videolar atıyorum. Dynamite kasıyordum ben de arkadaşlar. Şunları şey yapmak için oynayınca şey diyor. E şimdi benim birkaç tane karakteri dokuz seviye yapmam lazım. Bunu yaptım mesela. Şimdi de Edgar yapmam lazım dokuz seviye, yedi, sekiz, dokuz. iki seviye eksik. Şöyle bir seviyemizi yaptık. Bir seviye kaldı, onu da şimdi yapacağız. Ama yapmadan önce bir tur oyun, bir tur şey oynayalım. Savaş topu dokuz kazanma seri var. Bu tur kazanırsak da gizemli Star Hediyesi açıyoruz. Gizemli Star Hediyesi'nden inşallah güzel bir şey çıkar. Bir de ben hesap da atacağım. Bu kanal bir yani yirmi abone falan olsun, altmış abone falan olsun. Ee, size hediye dağıtacağım. Yani hediye dağıtacağım dedim, hesap vereceğim. O o hesabın ilk kim okutursa o şey olacak. Bir de neydi, ben YouTube'a attım görürsünüz diye internet gidiyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şu anda nasıl desem aşağı katta olduğum için internet gidiyor. Bu videoları zaten izlemiyorsunuz. Öylesine çekiyorum. Yani izlese de bir kişi izliyor da benim. Şöyle şuraya patlatayım, hiçbir şey yapmayayım. Ve gol attık ve onuncu kazanma serimizi de aldık. Bakalım. onuncu kazanma serisi ve gizemliyi aldık. İnşallah güzel bir şey çıkar. Açıyorum. Açtım. Bu çıktı yani. Öyle diyorsun. Ha, bu çıktı. Öldü. Tamam. Baş şunları açalım. Bir tane var zaten. yüz aldık bakalım. Yapamıyoruz. Süper Ender bir şey çıkmadı. Yine Süper Ender bir şey çıkmadı. Boyu açacağız galiba. Bin daha aldık. Destansı iki yüz. Boyu açamayız. Bir tane daha kredi çıkarsa yaklaşırız. Olmaz. Bin daha geldi. Net dokuz şey yaptık. Bastım. dokuz. Ve artık oynayabilir miyim? İnşallah oynayabilirim. Yes! En sonunda ya. Hepsini dokuz yaptığım için oynatıyor. Knockout ilkinden çıkardı tabi. En sevmedim. En sevmedim. En sevmedim ya. Of.
Edgar diye Shelly seçecektim. Shelly. Çalı vardı. Çok güzel giderdi Shelly. Ya arkadaşlar benim git diğer hesabım gitti diye çok üzüldüm ya. Diğer hesabım gitmeseydi size o hesabımı da tanıtırdım. Hesabım on beş on altı binlerde bir şeydi. O hesap gitti. O hesapta bayağı güzel şeyler vardı. O hesap o hesapta benim yıllarım geçti. Ne diyeceksiniz, on altı bin kupayı nasıl bir iki üç yılda yaptın? O iki üç yılda yaptım. O hesap eskiden açmıştım. Yani o hesabı bir bir neydi? Yani bir yılda yaptım. Şimdi öylesine adamı kandırmaya çalışıyorum ve adamın üstüne atladım ve öldüm. E, hasar yemeseydim Jacky'den e, Shelly'yi öldürebilirdim. Ama hasar yedim. Hepsini o topluyor. Şöyle güzel bir şuranın üstüne atladım. Şöyle bir kere daha vurdum, öldü. Şimdi kaçmam lazım benim. Saklan saklan. Şurada birisi var mı, yok mu? Şöyle güzel bir atladım. Hayır. Hadi. Hayır. Hayır hadi hadi hadi. Hadi hadi arkadaşlar. Hadi. Kaçma. Kaçma, gel buraya. İlk turu kaybettik. İki biletim kaldı. Savaş topu neden abi? Ya savaş topu ya da knockout. Yapma. Yes. Bunu seçtim çünkü bunun ultisi böyle düz gidip böyle geniş alan olduğu için bir dakika bunu seçeceğim. Benim hesabımda bu vardı. En iyi bu. Bir bunu seçiyoruz. Bir de bunu seçiyoruz. Ondan sonra rahat. Bir tanesinde böyle basınca ışınlatıyordu. Yani attığın yeri ışınlıyordu bu karakterde. Diğer takım da onu seçmiş. Sesini kısalım. Galiba buydu. Evet bu. Şöyle sesini bir tık daha çok açtım. Şöyle düzgün Ah! Tam ışınlanacağım anda maalesef kaybettik. Bu turu yenelim. Bari bu turu yenelim. İki biletim var. Ya. Bari yüksek kupada olsaydım ya. Edgar, Edgar geliyor, Edgar geliyor, Edgar geliyor. Edgar geliyor. Edgar geliyor. Edgar geliyor, Edgar geliyor. Evet bu. Şundan bu lan. Hadi. Yes. Öldürdüm. Edgar'la biz kaldık şimdi. Edgar sen Atlas'ın üstüne öldürürüz. Güzel bir öldürürüz. Şöyle güzel bir ulti bastım. Şöyle yanına ışınlandım. Ya Edgar gelsene. Edgar gelmiyor ya. Atla üstüne. Adamsın Edgar. Bu turu yeneceğiz. Bu turu yeneceğiz. Adam değilsin de Edgar. Çünkü üstüne atlamadan atlamadın. Tam öleceğim anda atladın ha. Ay. Bir kişi öldü, bir kişi öldü, bir kişi öldü, bir kişi öldü. Şunu şunu, şeyin üstüne atlama, şeyin üstüne atlama, şeyin üstüne atlama, şeyin üstüne atlama. Kişi daha ölürse bittim diyecektim, bittim. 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 Ölüyorum. Hayır ya, çok güzel gitti, ondan sonra kaybettim arkadaşlar. Bari bir bilet kazanayım ya. Savaş topu çıksın. Savaş topu çıksın, ben ters takla atacağım lan. Ya sabır ya sabır ya sabır ya sabır. En sevmediğim modlar çıkıyor ya. Ne sinirleniyorum var ya. Bu haritada. Allah Allah, sekiz bit önerdim yanlışlıkla. Neye gider? Tam adam önüne çıktığında vuracaksın ama seviyesi az. Benim hesapta dokuz seviyeydi. Belki de azdan da. Leon seçti. Leon'u. Leon benim de sen de vardı. Yani Crow vardı. Bir de Spike vardı hesapta. Ya o hesabı bir baktığımda ben o hesabı hiçbir zaman unutmayacağım. Şimdi e, benim ben kendime Redmi on üç telefon aldım. Şu anda oynadığım telefon. Ablam yeni aldım, bir üç dört gün geçti.
Ee, üç gün, üç dört gün geçti için ondan sonra da babam kendine yeni telefon aldı. Sonra kardeşime tablet aldı. Ee, babam karde neydi? Ee, babam kendine yeni telefon aldığı için babam kendi telefonu ablama verdi. Onun içinde de benim üç dört yıllık oyunum vardı. O öyle de gitti. Ondan dolayı çok üzülüyorum. Yani o hesap olsa şu anda öyle bir güzel oynuyorum. Benim moralim bozulmuş. Şu şeyden dolayı. Ah, internet gitti. İnternet gidiyor. Ah, öldüm. İnternet gidip gidip duruyor ya. Bakmışım. Şöyle şurada benden insan çıksa var ya ne öldürürüm. Birisi geliyor. Ben buraya ateş edecek. Hiç ulti basmadım. Sana bir ulti basayım. Öldüm. Demiştim. Orada ölmedim sananlar oyun oynamayı bilmiyordur. Şu bileti kazanacağım. Bot ölemem ben. O şey. Aa, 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 aa öldü. Aa o da öldü. Şöyle bütün elmasları topladım. Sonra bütün adamları öldürdüm. Kaç. Kaçmayacağım hatta. Buradan geleceğim. Arkadan dolaşacağım. Çek sırrı. Ve kişiyi öldürdüm. Ve maçı yendik. Güzel. Ben bir yirmi kırk beğeni bir tane videoda alırsam yüzümü göstereceğim bu arada. Ama ilk baş böyle beğeni atmanız lazım. Atma, atmazsanız da göstermeyeceğim. Zaten bu video o kadar beğeni gelmez. on bu, on bu. Şimdi şöyle devam edelim kasmaya. Hadi kasmayalım ya da boş verin. Artık bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.